AK Parti Genel Başkanı'nın ve AK Parti iktidarının miadını doldurduğunu gösteriyor bu. Yani siz de söylediniz. 2 yıldır belediye başkanı. Tabii ki
Evveliyatı da var tabii ama göz önünde 2 yıldır.
evveliyatı, yani ilçe başkanlığı yapmış, ilçe belediye başkanlığı yapmış. Şimdi bugün Ankara'da da İstanbul'da da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı hakkaniyetiyle yapan, adaletiyle yapan iki belediye başkanımız var. Gurur duyuyoruz iki belediye başkanımızla. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde de Konak Belediyesi'ndeki belediye başkanlarımız ve aynı zamanda Türkiye'nin dört bir yanındaki bütün belediye başkanlarımızla. Çünkü gerçekten Türkiye'yi biz adaletle yöneteceğiz dediysek ve aynı zamanda bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz dediysek, işte bunun bir uygulamasını belediye başkanlarımız gösteriyor. Teşekkür ederiz bütün belediye başkanlarımıza. Yerel hizmetlerde başarılı olduklarını görüyoruz. Ve bu yerel hizmetleri daha da iyi noktaya getirebileceklerini de biliyor ve inanıyoruz. Çok da başarılı bir süreç geliştirdiler. Ama geldiğimiz noktada Türkiye'deki mevcut siyaset iklimi, siz de ifade ettiğiniz 18 yıldır iktidarda olan bir yaklaşımın şu anda Türkiye içine sürüklemiş olduğu kaos ortamını değerlendirdiğinizde miadının doldurduğunun göstergesidir. Bu anketlerin sonuçları da bunu gösteriyor. Ama başka bir boyutu daha gösteriyor. İşlerini ne kadar severek yaptıklarını, işlerini ne kadar saygı duyarak yaptıklarını, işlerinde ne kadar başarılı olduklarını da gösteriyor. Bence çok çok önemli bir şey bu. Ve aynı zamanda ben şunu çok iyi biliyorum ki AK Parti Genel Başkanı da bu anketlere bakıyor. Sayın Erdoğan da bakıyor bu anketlere. Ve Sayın Erdoğan gördüğü tablo karşısında son derece tedirgin. O tedirginliği biz görüyoruz. Konuşmalarında görüyoruz, yaptıklarında görüyoruz, hepsinde görüyoruz. Ve Sayın Erdoğan şu anda hem bu belediye başkanlarımızı, hem yerel yöneticilerimizi, hem de Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok yakından takip ediyor. Şu anda gündemi oluşturan Cumhuriyet Halk Partisi'nin peşinden gelen bir AK Parti Genel Başkanı var. Bu da şunu gösteriyor ki Türkiye'de artık gündemi oluşturan tek bir mesele var. Vatandaşın yaşadığı sorunlar. Biz bunu dile getiriyoruz ve bunlar gündeme geliyorsa ve şu anda AK Parti Genel Başkanı söylemleriyle eylemleri birbirine tutmayan açıklamalar yapıyorsa, evet artık bu iktidar miadını doldurmuş. Artık gidecek günü bekliyor. Sizin de dediğiniz gibi artık götüremiyorlar ve biz artık iktidara hazırlanıyoruz. Şimdi bazen bize şöyle bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki muhalefete, yani iyi bir muhalefet beklentileri var. İyi bir muhalefet beklentileri var. Ama biz iyi bir iktidar olmaya adayız. Biz iyi bir iktidar olacağız diyoruz. Bizim bütün hazırlığımız iktidara yönelik. Az önce de söyledim ya biz hazırız diye. Evet, biz hazırız. İktidara gelecek günü iple çekiyoruz şimdiden. Çünkü Türkiye'ye nefes aldıracak bir iklimi yaşatmak istiyoruz, yaratmak istiyoruz. İyi muhalefeti yapacak olan Eğer mümkünse halkın teveccühü olursa o konuda, yani muhalefet olma konusunda bugünkü AK Parti kadrolarıdır. Bence iyi muhalefet konusunda hazırlık yapmaları gerekir diye düşünüyorum.